6 Ağustos, 6 Kasım 2025. Değerli dostlar, bu aşının benim için önemi var. Burada yapmış olduğum ahlat anacına armut ve farklı armut çeşitleri yapmıştım. Önce bir tanesi tuttu, diğerlerinde tutmama gibi bir durum vardı. Zaten başlangıç aşamaları var. Onları inşallah birleştirip kışın atacağım. Bugün asıl konumuz değerli dostlar, aşı bağlarının çözülmesi. Bugün aşı bağlarını çözüyorum. Normalde aşı bağları Ağustos'un sonu, Eylül'ün başı gibi sökebilirsiniz, çıkarabilirsiniz. Ama ben aşı kalemlerinin gelişimini sağlamasını bekleyip öyle çözüyorum değerli dostlar. Acele etmemeye çalışıyorum. Şimdi bu aşı bağını çözüp videomuzu sonlandıracağız değerli dostlar. Aşı bağını çözdük değerli dostlar. Bakın şu aşı kaleminin kalınlığına ve bakın buradan çıkmış değerli dostlar. Gelişimi bunun o kadar iyi oluyor ki yani bu sizi korkutmasın. Bu aşı kaleminin zaten gelişerek anaca da oturduğu anlamına da geliyor. Ya armut ve eriğe hayranım değerli dostlar. Özellikle armuda. Armut anacı o kadar güzel gelişiyor ki bakın şunun gelişiminin güzelliğine bakın. Ve kalınlığına bakın değerli dostlar. Bakın burada inanın durmakta zorluk çekiyorum. Böyle tepe aşağı bir yer. Bakın gelişimi harika olmuş. Burada da var. Yalnız burada tek üzüldüğüm nokta değerli dostlar. Mesela şurada bir tane aşı kalem olmasını isterdim. Mesela şu olmasa da olurdu ama bunların ikisi yan yana olmuş. Bunlar güzel, gayet güzel. Bu zamanla kalyus tabakasını oluşturacak şunların ikisi. Burada da olsa iyiydi ama nasip. Şunlar yani değerli dostlar bakın bu kadar armut 4 tane aşı kaleminden oldu değerli dostlar. Bunları seneye inşallah, bakın şunun arasına girmiş değerli dostlar. Bakın şuraya girmiş. Yani bunu mecbur burada bir eksiltme yapacağız. Ama bu eksiltmeyi yaparken değerli dostlar belki şu an konumuz değil ama mesela şuradan bir tane kesip bunun gelişimine devam ettireceğiz. Bunu sonra keseceğiz değerli dostlar. Yani söylediğim gibi burada yanlış hatırlamıyorsam Hacı amca armudu, bal armudu, buna benzer birkaç tane 2-3 çeşit armut çeşidi var diye biliyorum. Şimdi bunu iple bağlayacağım değerli dostlar. En azından şunlar aşağıya gelmesin diye. Evet, şöyle iple bağladım değerli dostlar. En azından idareten. Çünkü buradaki rüzgarın etkisiyle dallarımız kırılabilir. Ama ben bunun kırılacağına inanmıyorum. İnşallah. Çünkü bu buraya bayağı yerleşmiş değerli dostlar. Gelişimi gayet güzel olmuş. Yani benim elimde imkan olsa inanın bağı çözmeyi düşünmüyorum.